Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız da paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere görmüş olduğunuz desenli yazmamla çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle hemen zürafamı hazırlamıştım. Modelimin alttan bir kısmını da çalıştım arkadaşlar. Bakın. Hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Şu kenardan 4 tane zürafa yaptım ve bir tanesini atlıyorum. Hemen diğer zürafama geçiş yaptım. Burada bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Yuvamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buradan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanından küçük bir pırpır yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oluşturdum. Hemen bu küçük pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve bu kısımdan bir tane düğüm attım. Aynı yere arkadaşlar küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımı oluşturdum ve iç kısmına tekrardan bir tane düğüm atıyorum. Düğüm attığım yerin tekrar iç kısmından arkadaşlar büyük pırpırımı yapıyorum. Hemen bu şekilde bir tane daha küçük pırpır. Dikkatli bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. Şöyle kenardan da Hemen bir düğüm atıyorum ve aynı boyutta bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir pırpır. Şu şekilde parmağımızla düzeltiyoruz arkadaşlar. Şöyle iğne ile de kenarlarımıza ipimizi çekiyoruz pırpırların. Bu şekilde çekerseniz daha düzgün olur. Hemen bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde pırpırlarımızı oluşturduk arkadaşlar. Buraya 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde pırpırımı yaptım. 4 tane de küçük pırpırımı yaptım. 1, 2, 3, 4. Dördüncünün iç kısmına da bu şekilde son pırpırımı çalıştım. Şu aralardan arkadaşlar ipimi indiriyorum. Dikkatli bir şekilde ipim dolanmaması için hemen ve buradan da bu şekilde yaprağımızı oluşturdum arkadaşlar. Hemen kenardan bir pırpır yapıyorum. İç kısmına düğüm atıyorum. Ve buraya bu kısımdan küçük bir pırpır yapıyorum. Çiçeğimizi buraya oluşturacağız. Çok büyük olmasın arkadaşlar. İpimi aşağıya indirdim. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Hemen buradan Pırpırımı yaptım ve dip kısmından ipimi indiriyorum. Bakın bu şekilde. Yaprağımız, dalımız oluştu arkadaşlar. Hemen yanından bakın şu kısımdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin iç kısmına arkadaşlar bir düğüm atıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Son pırpırımızın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve buradan küçük bir arkadaşlar küçük olacak pırpırımı yaptım. Hemen geçişimi buradan dip kısmına indirdim. Bu şekilde sayıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve buradan 1 ve 2. Küçük bir pırpır yapıyorum. İpimi aşağıya indirdim. Bakın aynı yerden ipimi indirdim. Bu şekilde. Şöyle arasında göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde 4 tane ara ayarladım. Hemen şu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bu şekilde tamamladım. Arasını 4 tane yaptım. İsterseniz 5 ve 6 tane de yapabilirsiniz. Hemen çiçeğime başlamak istiyorum. Buradan arkadaşlar ilk küçük pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum.
Şöyle ipimi bir tık büyük yaptığım için elime dolanabiliyor. Hemen buradan 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. 2 pırpır yaptım. Başa aldım. Arkadaşlar kenarlardan çoğaltıyoruz. Bu sırayı 3 yapacağız. 1, 2 ve 3. Bu şekilde. Tekrar başa alıyorum. Hemen 1, 2, 3, 4. Tekrar başa alıyorum. 1, 2. Burayı bir tık büyük yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncüyü 3, 4 ve 5. Hemen şuradan şöyle ayırdım. Şu kısımdan hemen iç kısmından şöyle katlıyorum arkadaşlar, daha kolay yapabilmek için. Buraya tekrardan 2, bakın buradan 1 2 çoğaltıyorum kenardan. 3 tekrardan 1 2 3 4 1 2 buraya bir tık, çok değil arkadaşlar, diğerlerinden bir tık büyük yapıyorum. Üçüncüyü 4 ve 5. Şu kısımda da ipimi ayırdım. Hemen şu arkalarındaki iplerimi de keseyim. Şöyle 0 kesebilirsiniz arkadaşlar. Alttaki ip olduğu için hiçbir şey olmuyor. Hemen arkadaşlar şunu şuradan kesmek istiyorum. Dip kısmından ve buraya pırpır çalışacağım. 1 2 hemen şuradan 3 hemen tekrardan bu kısımdan 1 2. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şu çiçekleri de tamamlayıp geliyorum arkadaşlar fiyat bilgisiyle. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. İlk önce arkadan göstermek istiyorum. Bakın. Arkadan görüntüsü bu şekilde, ters yöne yapan arkadaşlarım için gösteriyorum. Gerçekten çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Yazmamla birebir uyumlu oldu. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle ön kısımdan da göstermek istiyorum. Gerçekten çok tatlı, uyumlu bir model oldu. Arkadaşlar yazmayı da şöyle bir göstereyim. Bakın yazmamın çiçekleriyle birebir bu şekilde uyumlu oldu. Ben çok severekten çalıştım arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemlidir. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar en düşük fiyatını söylüyorum. 1000 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Eğer işçiliğiniz o kadar iyi değilse ve arasını bu aralıkta yapmayacaksanız, mesela şöyle göstereyim. Bu aralıkta yapacaksanız 500-600'den de başlayabilir arkadaşlar. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Dediğim gibi fiyatta önceliğimiz işçilik arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat değişir. Bakın altına iki tane zürafa yapmışım. Siz direkt zürafa yapmadan da bu modeli yaparsanız fiyatınız yine değişir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.